Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir şal örneğim var arkadaşlar. İstediğiniz boyutta yapabileceğiniz şu şekil. Bakın şöyle başlıyoruz. Şurası köşesi, burası da boyun kısmına geliyor. Çok güzel bir şal örneğim var. İlk defa şal yapacak arkadaşlar, ilk defa örgü yapacak arkadaşlar bunu çok rahatlıkla yapabilir. Çok kolay. Hemen şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle eksilte eksilte bu şekil küçültüp en tepede bitiriyoruz. Hemen şöyle az bir küçük bir örnekle başlayacağım arkadaşlar. Bu da böyle dursun isterseniz daha iyi görebilmeniz için nereler yaptığımı. Şimdi önce zincirimi çekeceğim. Şu alt sıramı yapacağım arkadaşlar. Bunun boyunu nasıl ayarlayacağız derseniz zincirinizi çokça çekin arkadaşlar. Belinize dolayın ya da boynunuza dolayın, nereye denk gelirse zinciri çekip örneği kurduktan sonra bu işlemi yapalım. Zincirimi çekeyim arkadaşlar. Daha şimdi net bir şekilde anlatacağım. Uzunca bir zincir çekin önce. Ondan sonra bu alt sırayı yapın. Alt sıra yaptıktan sonra şalınızı şöyle kıvırın arkadaşlar. Boynunuzdan aşağı doğru ya da belinize ölçerek belden de ayarlayabilirsiniz. O şekilde uzunluğunu ayarlayın. Ama önce ilk sıra yaptıktan sonra ayarlayın. Küçük olur çünkü arkadaşlar, öyle çektirir çünkü örnek. Şöyle başını doladım, bakın zincirimi çektim. Buradan 1, 2, 3, 4 tane bıraktım arkadaşlar. Zincirin tığımı alıyorum, bakın doladım. Önce birini çekiyorum, sonra ikisini, sonra ikisini. İkisini bir de çekebilirsiniz. <clears throat> Önce bir, sonra iki, sonra bunu yapamıyorsanız arkadaşlar ikisini bir, ikisini bir de çekebilirsiniz. Yani şöyle 2, 2. İlla o öyle olması şart değil. O şekilde yapabilirsiniz. Yan yana arkadaşlar 3 tane trabzan yaptım. Zincirimle beraber 4 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir. Buradan 1, 2, 3 tane zincir bırakıyorum. 4. zincirimi şöyle tek kanat battım. Bir daha batalım. Ve trabzanımı yapıyorum. 1, yan yana arkadaşlar. 2, 3, 4. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. 4. zincirimin içine battık.
4 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir. Yine 1 2 3 4 dördüncü zincirime <clears throat> batıyorum. 4 tane yan yana trabzan yapıyorum. Ben şeyim çok uzamasın diye çok küçük yapacağım arkadaşlar. Videomuz çok uzamasın diye. 1 2 3 şöyle dördüncüye battım. 3 seferde çıkıyorum. 2 seferde çıkabilirsiniz. Bakın 4 tane yaptıktan sonra şimdi son yaptıktan sonra bunu büyük düşünün siz, kocaman kendinize göre ayarladığınız ölçünüzü aldınız. Bu sırayı yaptıktan sonra ölçüyü aldınız. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Örneğimi döndürdüm arkadaşlar. Başına doluyorum, yuvamın içine 4 tane trabzan yapıyorum yine. 4. Bakın şöyle. 1 2 3 ve buraya geçiyorum. 4 trabzan. Bütün yuvaların içine 4 trabzan dolduruyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine buraya. 4 trabzanımı yaptım. 3 zincir çekiyorum ve tekrar buraya. Köşemizde arkadaşlar, bura bizim sabit köşemiz, şu köşemiz. Burası sabit köşemiz, şurası yaptığımız köşe arkadaşlar. Şöyle bakın, burası yaptığımız köşe, burası sabit köşe oldu. Kesmelerimiz de buradan olacak. Şimdi bu sabit köşemizde 1 2 3 Zincir çekiyorum. Hemen buradaki zincirimin tepesine battım. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir de çekebilirsiniz. 3 zincir de çekebilirsiniz. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya zincirimle beraber 4 trabzan olacak. Yani <clears throat> 3 tane trabzan yaptım. Bir de zincirim var, 4. 1, 2, 3 zincir. Yuvanın içine 4 trabzan. 1, 2, 3. Üçer zincir, dörder trabzan olarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burası dönme yerim, eksiltme yerim. Bakın burada bir tane eksilttim. Buraya batmıyoruz. Buraya geldim. Bu bir şey kalırken bir tane daha yapayım. 4 olacaktı. 3 yapmışım. Buraya geldikten sonra buraya geçmiyoruz artık. Bak kesmemin bir tanesi bu. Şimdi bir tane daha keseceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Döndük. Bakın bir kesme, bu ikinci kesmem oluyor. Ve hemen karşıdaki yuvaya 4 tane trabzan. Şu şekil. Bir kesmem oldu. Bu ikinci kesmem. Şunlar arkadaşlar. <clears throat> Pardon. 3 zincir. <clears throat> Devam edelim. Aynı işlem. Hepsi aynı. 4 trabzan, 3 zincir arkadaşlar. Buraya geldik. 1, 2, 3. Burası sabit yerimiz. Sabit yerimizde zincirimin tam tepesine batıyorum. Arkadaşlar bir trabzan yapıyorum. Burası sabit olan yerim. <clears throat> 1, 2, 3, 4 zincir döndük. Ve başını doluyorum. Zincirimle beraber 4 trabzan olacak. 3 trabzan yaptım. Zincirimle 4 oldu. 3 zincir ve 4 trabzan.
Çok kolay gördüğünüz gibi. Üçlüyü yapamazsanız, zorlanırsanız üçlü çekmeyi ikili çekin arkadaşlar. Aynı şey oluyor. Bakın buraya geldim şimdi. 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi daha ileriye gitmiyoruz. Bakın kesmem, bu bir kesme, iki kesme. Buradan tekrar döneceğim. 4 6 6 zincir çekip arkadaşlar buraya tekrar 4 trabzan yapıyoruz. Evet bakın <clears throat> 4 trabzanımı yaptım. 3 zincir, 4 trabzan. Bakın sayımız azalıyor gitgide. Kese kese azalıyor. Her seferinde bir örnek azaltıyoruz. 3 zincir, sabit olan yerimde de zincirimin tam tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir döndüm. Bakın sayım azaldı arkadaşlar. Kesmelerim çoğaldı, sayım azaldı. Şimdi örnek sayımız azaldı demek istedim. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirle 4 oldu. 3 zincir ve yuvaya 4 trabzan. Buraya geçmiyorum. Bakın arkadaşlar, dönme yerim var burası. Buradan dönüyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Döndüm. Bir tane bakın örneğim kaldı. 1 2 3 4 1 2 3 zincir. Zincirimin tam tepesine arkadaşlar batıyorum ve trabzanımı yaptım. 1 2 3 4. Bakın bitti. Bir bura kaldı. Burayı da tekli bitireceğim arkadaşlar. Nasıl burada tekli başladıysa teknen, burada da teknen bitireceğim. Tek demek şurada bir tane örneğimi yapacağım.
Şimdi arkadaşlar burada da iki tane trabzanımı yaptım zincirimden sonra 1, 2, 3. Bitirirken de şöyle bitiriyorum. İsterseniz 4 de çekebiliriz. Boyu uzun çünkü. <clears throat> 4 tane çektikten sonra yuvamın içine girdim. Sık iğne ile bağladım. Bakın oradan koparmadım. Belki kenar örneği yaparsınız. Oradan isterseniz koparıp ilmeğe içine çektirin arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 örneğim var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 örneğim var. Yani yuva örneklerim şu toplar. O şekilde ayarladık. Şimdi şu tepe o boynumuza geliyor. Şu aşağı zaten geliyor. İstediğiniz kenar örneğini yapabilirsiniz. Ben kenar örneği yapmadım. Niye yapmadım arkadaşlar? İsterseniz bir sıra şey gidebilirsiniz. Yani trabzan gidebilirsiniz. İsterseniz bir sıra sık iğne gidin. İsterseniz daha çiçekli örnekler yapabilirsiniz. Şurası benim çok hoşuma gitti. Bu şekil doğurması benim çok hoşuma gitti. İsterseniz bu şekil durur. Burası buraya kenarına ufak bir küçük bir örnek yapabilirsiniz. Bakın şöyle çok hoş duruyor. Şuraların bu şekil durması benim, isterseniz buralara şeyler bağlayabilirsiniz. Pompon bağlaya, küçük küçük şeyleri bağlayabilirsiniz. Ondan sonra şu kenarına da sık iğne ya da trabzan ya da çok küçük, ben şeyimde kanalımda çok küçük kenar örnekleri var. Minik minik. Onlardan şöyle sıra yapabilirsiniz. Buralara da püskül, küçük dörtlü püskül yapılar yapılıyor ya arkadaşlar. Dört ipi yapıp da içinden geçiriyoruz. Bu şekilde buralara bağlayabilirsiniz. Burası üste geliyor ama başka türlü, burası üste geliyor omuza ama başka türlü fular falan kullanacağınız zaman o şekilde kullanabilirsiniz. O şeyi size bıraktım, tercihi nasıl istiyorsanız o şekilde yapma şeyi size bağlı. Ben şöyle bakın, ikisi de şöyle konduğu zaman çok güzel, çok şık bir örnek. Şöyle duruşu da çok güzel arkadaşlar. Şeyi de. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle birazcık da yakından göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.